Volkan, çıkalım mı?
Bir iki işim daha var.
Ama biz nikah şahidiyiz ve gecikmememiz gerekiyor.
Şahit mi?
Hakan Bey sana söylemedi mi?
Yo.
Hadi ama trafik var, anca gideriz. Ay şimdi evleniyorlar. Ne kadar romantik.
En yakın arkadaşım evleniyor ve ben eşekliğim yüzünden engel olamıyorum.
Aa ne kadar ayıp. Simge duymasın sonra çok üzülür. Hiç sana yakışmıyor.
Of, kafam çok karışık. Nasıl olacak bu iş?
Ay çok güzel olacak tabii. Çok güzel olacak bence. Ben hissediyorum. Ay hadi gidelim ama kalk.
Ya.
Kalk lütfen. Hadi geç kalacağız. Yürüsene Volkan.
Vay canına. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Nikah memuru gelmedi mi?
Daha yarım saat var.
Hmm.
Millet nerede?
Yukarıda hazırlanıyorlar.
Ay teşekkür ederim de bu saate kadar nasıl hazırlanmazlar canım? Neyse.
Çok heyecanlı görünüyorsun.
Ay bir aksilik çıkacak diye ödüm kopuyor.
Ne aksilik çıkabilir ki? Bu nikah olacak.
Çok tatlısın Hakan'cığım.
Şaka gibi.
100 kere geldiğine. Yani sen benden daha mı iyi bileceksin yolu?
Ama o yolda hep trafik tıkanıyordu.
Heh, burada çok açıktı sanki.
Tartışmayın çocuklar. Tam zamanında geldiniz.
Şşt, ama yani.
Ay siz çok güzel olmuşsunuz.
Teşekkürler.
Maşallah. Vallahi.
Ay nerede kaldı canım bu adam?
Ay vallahi çok trafik vardı. Anca gelir.
Sadece iki şahit mi olacak bu nikahta?
Tabii Hakan'ın ısrarı üzerine biraz apar topar olunca kimseyi çağıramadık. Ama sen keşke anneni çağırsaydın Volkan'cığım.
Yok canım, ne işi var?
Ay çocuklar nerede?
Akıllarınca protesto mu ediyorlar Hakan?
Merhaba Nana.
Merhaba.
Ah Simge ne kadar güzel olmuşsun.
Özge sen de çok güzel olmuşsun.
Hayret, hangi dağda kurt öldü? Şaka gibi.
Evladım biz hazırlığımızı yaptık. Nikahtan sonra Nana ile ayrılıyoruz.
Aa, olur mu Makbuş? Yani bu ne acele?
İyi olur, balayı dönüşü bir de sizinle uğraşmayız.
Ben bakarım.
Aman efendim aman. Öyle bir yoğunuz ki. Biraz geciktim. Kusura bakmayın. Evlenen evlenene canım.
Geldi geldi.
Sizden sonra tam 15 tane daha nikah kıyacağım.
O halde hemen oturalım memur bey.
Hahay, ben de 6. evliliğimi böyle bir aile arasında yapmıştım. Pek bir güzel oluyor efendim sade nikahlar.
Ha.
Ya.
Ah, ah. Gelin. Gelin. Ah. Hadi gelin. Ah. Efendim, evlilik kurumu çok mukaddes bir kurumdur.
Hı hı.
Aynı zamanda oldukça da zor bir müessesedir.
Duydun mu?
Tabii efendim. Düşünsenize. Aynı evde yaşarken televizyonun kumandasının kimin elinde olacağı, akşam hangi yemeğin pişeceği, kredi kartı borçları. Efendim yok sen maç izledin di, yok ben dizi izledim di durumları. Banyoya ilk önce kimin gireceği.
Ay yeter artık. Ay bunları biliyoruz. Hadi canım kıyın şu nikahı.
Efendim, çiftimiz belediyemize evlenmek için başvurdu. Yaptığımız tetkiklerden evlenmelerine dair bir engel olmadığını tespit ettik.
Hı. Aman ne güzel işte, hadi hadi.
Evet.
Ay.
Evet. Nazmiye kızı Simge Soysert, Kenanoğlu Hakan Ertürk'ü iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta.
Hı. Ay ediyorum ediyorum, her koşulda ediyorum, hadi.
İşte bu kadar.
Nana.
Kulina nerede kaldın?
Efendim, gelelim size. Kenan'dan olma, Şükran'dan doğma, Hakan Ertürk. Peki siz Nazmiye kızı Simge Soysert'i iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, ölüm sizi ayırıncaya değil, karınız olarak kabul ediyor musunuz?
Evet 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 evet.
Evet, ediyorum.
Güzel. <laughs> Ben de Periler Konseyi'nin belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Ya Nana, bu nasıl olur?
İşte bu. <laughs>
Ya işte şimdi hapı yuttuk.
Nasılsınız canım kardeşlerim?
Sana ne?
Sana ne?
Ama bir şey unuttunuz memur bey.
Bu ses de nereden geliyor?
Ah buradayım.
Ne unutmuşum acaba?
Bu evliliğe itirazı olan var mı diye sormayı unuttunuz. Ay mesela benim itirazım var.
Sen de kimsin be?
Ah bir aile yakın diyelim canım.
Benim kıymam gereken başka nikahlar var da. İzninizle.
Aa durun canım, karpuz keseceğiz daha memur bey.
Efendim bana dokunuyor.
Nanacığım, Hakan'ın başına gelenleri Şoker ayarladığı için bu iksirle onu eski haline çok rahat getirebiliriz. Hemen Hakan'ı içir şunu.
Hayır Nana. Elimden kurtulamayacaksın. Asla insan olamayacaksın. Asla.
Teşekkür ederim Kulina. Çok teşekkür ederim. Fakat onlar evlendiler.
Hayır canım, bekle de gör. Sevgili Şoker, biraz sonra olacaklar için asla pişman değilim. Bye.
Nerede o densiz kadın?
Hangi kadın?
Ne oluyor be?
Biz evlendik hayatım. Biz evlendik.
Ne?
Ben bakarım.
İyi günler.
İşte burada.
Seni sahtekar seni. İşte seni yakaladık.
Ne oluyor be?
Hadi kalk bakalım.
Ay bir dakika bırakın onu. Daha deftere imzalarımızı atmadık biz.
Ne oluyor?
Zaten atsanız da bu nikah geçersiz Bu adam nikah memuru falan değil.
Kalkmıyor bu.
Çek elini.
Kalksana be adam. Kalk diyoruz sana.
Dursana be.
Hadi. Ne diyorum ben ha? Hadi.
Düğün var kardeşim, ne kaldırıyorsun?
Kalk.
Bırakın beni be.
Kalk kaçıyor. Yakala.
Ay şimdi düşüp bayılacağım ha.
Nereye gidiyorsun sen ha?
Bırak beni!
Ay, çıkarın çıkarın.
Memurum ben! Çekilin üstümden!
Ya biri bana neler olduğunu anlatabilir mi? Ya ben en son şantiyedeydim.
Şantiye mi?
İşte bu. Buyurun Simge Hanım. İsterseniz annemi de çağıralım ha. Ne dersiniz Simge Hanım? <laughs>
Babam geri geldi, yaşasın.
Ben de gel.
Ben her şeyi hatırlıyorum.
Ya.
Ben ileride İsviçre'de yaşamayı düşünüyorum. Neden kendi ülkenden başka bir yerde yaşamayı düşünüyorsun ki?
İnternetten baktım, orası harika bir yer.
Ben ülkemden başka bir yerde yaşamak zorunda kalsaydım kesinlikle Türkiye'de yaşamak isterdim. Çok güzel bir ülkeniz var ama galiba siz bunun farkında değilsiniz. Yani.
Ay nerede kaldı bunlar Makbule Hanım?
Şimdi gelirler evladım, şimdi gelirler. Ha bak geldiler bile.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Aa bunlar da ne böyle evladım?
Sihirbazlık malzemeleri Makbuş Sultan.
Aa.
Gösteriye hazırlanıyoruz ya.
Aslında bunlara hiç gerek yoktu.
Ya iyi de gösteriyi nasıl hazırlayacaktık o zaman?
Bilmem, ben yapardım.
Hiç işiniz gücünüz yok mu sizin? Bence bu sihirbazlık gösterisinden vazgeçin. Rezil olacaksınız bak Hakan'cığım, sonra söylemedi deme.
Makbuş bak şunlara.
Aa.
Merhaba.
Gel bakalım.
Ay bu hayvancıklar şimdi ortalığı kirletecekler.
Bir şey olmaz Makbuş'cum, eğitimli onlar.
Eğitimli mi? Ah tavşanın eğitimlisi mi olurmuş?
Gel bak.
Allah'tan ben gitar çalıp şarkı söyleyeceğim de gösteriye biraz renk gelecek. <laughs> Ay bakarsınız Avrupa'dan gelen heyet sesimi çok beğenir de önüm açılır. Biliyor musun Hakan'cığım, bende tam bir batılı gırtlağı var. Söyleyeyim mi biraz nakaratını?
Yani.
Memory all alone in the moonlight. <laughs> Nasıl? Güzel, beğendin değil mi?
Süper. Yani.
Makbuş bak, çok tatlı, çok.
Ay çok güzeller. Ben de bu gösterilerde tavşanı o anda çıkarıyorlar zannediyorum. Şimdi tavşanı şapkanın içine mi saklayacaksınız?
Herhalde Yağmur.
Keşke gösteriyi Hakan'la yapma fikrini ortaya atmasaydım.
Ya.
O zaman bütün bunlara ihtiyacımız olmazdı.
Ya.
Haydi, I want to beat you.
Seni ısırmak istiyorum gibi bir şey söyledi sana.
Şuna bak, köylü kızı. <laughs> Aklınca bana ukalalık yapıyor. Ben kolej mezunuyum kızım. Haddini bil. Benim İngilizcem mükemmeldir bir kere.
Neyse zaten Türkçe konuşalım. Benim için pratik oluyor.
Nana, hadi biraz çalışalım istersen. Al şunu.
Vakit varken vazgeçin bu saçmalıktan.
Al.
Sanırım böyleydi. Tak.
Tamam. Hop. Tadam!
Kesinlikle rezil olacaksınız. Çok komik.
Bence bu sihirbazlık değil, komedi gösterisi olacak.
Tamam Nana, bozma moralini. Daha yeni başladık. İstersen şapkadan kuş çıkaralım.
Tamam.
Ne dersin? İstersen başka bir şey düşünelim.
Merak etme, başaracağız, ben inanıyorum. İstersen bunu koy, tavşanları alalım.
Ya sadece birkaç günümüz var. Çok çalışmamız gerek.
Merak etme, bak göreceksin, harika olacak.
Ona ne şüphe.
Hepsini yiyorum.
Haydi hangi şehirde oturuyorsunuz?
Afiyet olsun,
Ben İsviçre'yi avucumun içi gibi bilirim. Yoksa Stockholm'de mi oturuyorsunuz siz?
Hayır, Stockholm İsveç'te. Biz Zürih'te oturuyoruz.
Ay ben hep İsveç'le İsviçre'yi karıştırırım da. <laughs> Neyse ben daha fazla geç olmadan gidip biraz gitar çalışayım. Ne de olsa epeydir elime almadım. İyi geceler prensesim.
Anneciğim, burada kalmama izin verdiğin için çok teşekkür ederim.
<laughs> Hadi iyi geceler cicişler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya biz de hadi çalışmaya başlayalım mı, ne dersin?
Olur.
Hadi kuştan başlayalım değil mi?
Ay dur dur bir dakika. Uçmasın. Sonra yakalayamıyoruz. Bence tavşandan başlayalım.
Tamam. Of, çok şeker. Oh. Hayda.
İnanamadım. Bir daha ne yaptın?
Emre.
Bir şey yapmadım kızım ya. Gıcık etmesene adamı.
Emre?
Efendim öğretmenim.
Sene başında belirli gün ve haftalarla ilgili bir görev dağılımı yapmıştık. Ama siz üzerinize düşen görevi yapmadınız.
Nasıl yani?
Yaşlılar haftası kutlandı bitti. Ama siz hala bir etkinlik yapmadınız. Gözümden kaçacağını mı düşündünüz yoksa?
Öğretmenim ben hatırlatmıştım ama...
Hiç de bile.
Ne zaman hatırlattın Özge Hanım?
Tamam çocuklar, tamam, tartışmayın. Sadece 2 gününüz var. Hepinizden bu konuyla ilgili yaşlı bir yakınınız ya da akrabanızla konuşarak onun sıkıntılarını, beklentilerini içeren bir sunum hazırlamanızı bekliyorum. Hadi bakalım, kolay gelsin çocuklar.
Ben Makbuş'a anlatacağım. Bir dakika Özge. Hadi Yağmur'u anladım. Ama sana ne oluyor? Makbuş senin yakının falan değil.
Neden değilmiş? Bal gibi de yakınım. Ben Makbuş'un olan sunum yapacağım işte.
Gıcık!
Yani.
Nerede kaldı bu kız? Yapılacak bir yığın iş var daha. Ah!
Geldim.
Bakıyorum da Hakan'ın yanından ayrılamadın ha?
Aşk olsun Makbuş, azıcık oturdum.
2 saat oldu ayol. Hakan nasıl?
<laughs> Hakan iyi de. Simge fena. Heyheyleri tepesinde yine.
Bu sefer derdi neymiş?
Ne bileyim.
Bugünlerde pek fena. Kızını bile haşlayıp duruyor. Ama sokulmamak, uzak durmak en iyisi.
Doğru söylüyorsun.
Ay çocuklar şimdi açız diye gelirler. Ortada hiçbir şey yok.
Sen merak etme Makbuş'cum, ben hemen hallederim.
<laughs>
Hı?
Bak kızım sen bunları böyle yapıyorsun ama çocuklar yeterli vitamini alıyorlar mı dersin ha?
Aa, tabii. Organik sihirle yapıyorum, merak etme.
Ha? Hmm. İlahi kız. Tadı da pek güzelmiş yavrum. <laughs>
Ya!
Bana ne, ben yapacağım.
Kızım ya, gıcıklık yapmasana ya.
Makbuş benim makbuşum. Yani.
Size ne? Ben Makbuş'a anlatacağım işte o kadar. İlk önce benim aklıma geldi.
Hiç de bile.
Çocuklar biraz sakin olun ama.
Çocuklar ne oluyor bakayım?
Müdür Yaşlılar Haftası ile ilgili bir ödev verdi. Yakınımızdaki bir yaşlıyla konuşup onun dertlerini, sorunlarını, isteklerini anlatan bir ödev hazırlayacağız.
E ne var bunda kavga edecek?
Üçümüz de seni anlatmak istiyoruz. Kavga çıkıyor işte.
Ben yaşlı mıyım aşk olsun?
Herhalde yani şaka gibi.
Yok öyle demek istemedim Makbuş'cum. Değilsin tabii de yakınımızdaki en büyük olan sensin ya, o yüzden.
Özge de seni anlatmak istiyor. Ama sen bizim makbuşumuzsun, onun değil.
Tamam canım, kavga etmeyin. Bende hepinizin ödevine yetecek kadar malzeme var. Hiç merak etmeyin.
Tamam o zaman ben de Nana'yı yazarım. Nasılsa o da 100 yaşında.
Ne?
<clears throat>
Emre çok şakacısın.
Ya Emre gerçekten de çok şakacısın.
<laughs> Hı hı. Evet Makbuş. İlk olarak bize yaşının iyi ve kötü taraflarını anlatır mısın?
Aslında pek iyi tarafı yok. Yaşlılık eziyet demek, hastalık demek. Gençken yaptığın pek çok şeyi yapamaz hale geliyorsun. Etrafında olup bitenleri daha zor anlıyorsun.
Sonra başkalarına yük olmak da var. Allah göstermesin. En kötüsü bu.
Hiç mi iyi tarafları yok yani?
Bilmem, sizce var mı? Ah, ben de sizin gibi şurada zıp zıp zıplamayı istemez miydim?
Yani.
Yani yaşlılık kötü bir şeydir diye mi yazalım?
Aa, hiç de değil. Bir kere yaşlılar çok sevimli ve tonton oluyorlar bence. Herkes onları çok seviyor. Hem sonra her şeyi biliyorlar. Mesela benim şaşırdığım, anlayamadığım birçok şeyi sen hemen anlayabiliyorsun Makbuş'cum.
Bak bu doğru. Tecrübeli olmak fena bir şey değil galiba. O yüzden siz siz olun, büyüklerinizi her zaman dinleyin. Onlar sizden daha çok şey görüp yaşamışlardır. Öyle değil mi?
Ne kadar yazdım bak.
<laughs>
Makbuş.